Yapılan bu toplantının sonunda sizlere teşekkür etmek için geldim ve teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bir fotoğrafı gözümüzün önüne getirmek durumundayız. Bakınız, Pakistan'da bir patlamayla devlet başkanlığına, hükümet başkanlığına aday Bhutto hanımefendi öldürüldü. Pakistan karıştı. Afganistan'ın durumu malumunuz. 11 Eylül'dür değil mi bu Amerika'da ikiz kuleler? O hadisenin hemen ardından efendim yapılan işgal faaliyetiyle o günden bu tarafa orada huzur yok. Geliyoruz aşağıya, hemen yanı başımıza Irak'ta her gün kan, gözyaşı, ölüm, yüzlerce insan bir anda hayatını kaybedebiliyor. Buna mümasil olarak hemen de onların yanı başında Türkiye'de önce işte sınır boylarında PKK takibi için mayın döşeli arazide giden kahraman Mehmetçiğimiz şehadet şerbetini içiyor. 4 cenaze, 5 cenaze, 10 cenaze, 12 cenaze her gün memleketimizde şehit evlatlarımızı defnediyoruz. Bu bize şunu gösteriyor. Bu coğrafya tamamen karıştırılmak isteniyor. Bu coğrafyada huzur istenmiyor, birlik istenmiyor, dirlik istenmiyor. Bu coğrafyanın, <clears throat> bu toprakların, bu Irak olsun, efendim İran olsun, Türkiye olsun, Afganistan olsun, Pakistan olsun, bu coğrafyaların üzerinde yaşayan insanların tamamı huzursuz olsun. Devamlı kaos içerisinde yaşasın. Bir an dahi kendilerini emniyette hissetmesinler. Böyle bir şu anda kaderi maalesef bu coğrafya, yani bizler yaşıyoruz.
Şimdi evet, maşa bizden ama maşayı tutan el bizden değil. Maşalara bakıyorsun işte, birinin adı PKK, birinin adı bilmem vesaire. Ama maşayı tutan farklı eller. Ve dikkat ederseniz biz kavgayı maşayla yapıyoruz. Mesela son Diyarbakır olayında, patlamasında Allah ölenlere rahmet eylesin, yakınlarına sabır nasip eylesin ve yüce milletimizi de yine sabrı Allah ihsan eylesin. Bakıyoruz ki kim yaptı bu işi? Hiç yorum yok. Hiç kimsenin yorumu yok. Ben şahsen düşündüm. Tamam. Bu işi PKK yapar, doğru. Ama düğün değil, bayram değil. Şu anda bunu niye yapsın PKK? Zaten PKK'yı hazırlayan insanlar onu terk etti. Pozisyonu öyle mi? Arkasında hiç kimse kalmadı. Yattığı ile kadar gidiyorsun, giriyorsun. Bomba yağmuruna tutuyorsun. Eğer intikam almaksa bu adamlar da aptal değil yani. Kendi halkını gidip de bomba yağmuruna tutmazlar. Başlangıçta niye bana tabi olmuyorsun gerekçesiyle bunu yapmıştı, doğru. Ama şimdi hangi gerekçeyle bunu yapsın? Soruyorum. Bana cevap verin. Hangi gerekçeyle bunu yapsın? Bana göre bu olay onun olayı değil. Bunu farklı eller yaptı. Hangi eller? Onu kullanan eller yaptı. Şu andaki Diyarbakır olayını kim kullandıysa bugüne kadar onu bu eller organize etti. Ha belki yine o bölgenin insanından hainleri buldu, ortaya koydu, onları kullandı. Ama işin temelinde bence Mossad vardır, CIA vardır. Yani organizasyon bunlara aittir. Anlaşıldı mı? Efendim, ve her yerde aynı şey yapıyorlar. Pakistan'da peki bu patlamayı kim gerçekleştirdi?
Basında, yayında bunlar konuşuldu mu? Ne söylediler? Ne dediler? Müşerref'in yaptığı üzerinde duruyorlar. Şimdi sana soruyorum. Müşerref enayi midir? 10 gün sonra seçim olacak. Başına büyük bela alsın. Bir musibetin içine girsin. Enayi mi bu adam? Demokratik yolla, zorla da olsa başkan seçilecek. Şerle de olsa başkan seçilecek. Bütün dama taşlarını yan yana koymuş. Efendim ona göre işini organize etmiş. Bir de hayda başına ikinci bir bela alsın. Bu kadar enayi mi bu adam? Yani bu çapta enayi bir ihtilal yapamaz. Çocuklar, ihtilalciler organizasyonu güçlü insanlardır. Komiteci adamlardır. Biliyor muydunuz bunu? Komiteci adamlar çok zekidir. Çok akıllıdır. Efendim, lep demeden leblebi anlarlar. Yani şunu demek istiyorum. Bir olayın arkasından neyin geleceğini senden benden iyi görürler. Şimdi bütün dünyaya kalkacak, Müşerref başına bela alacak. Yapar mı bunu? Yapmaz. O halde Diyarbakır'daki olayın faili kimse oradaki fail de olur. Anlaşıldı mı? Türk kamuoyunun yapması gereken, evet, hainleri tek tek yakalayacağız, cezalandıracağız. Ama bu maşayı kim kullanıyor? Bu maşayı kim devreye koyuyor? Hiç bunun adı sanı yok. Sen gideceksin, Bush'la oturacaksın. Bir, bir buçuk saat bir arada sarma dolması olacaksın. Öyle mi? Çıkacaksın, geleceksin. Onun verdiği rapora göre dağları bombalayacaksın. Daha önce gideceksin. Gene sarmaş dolaş olacaksın. Sokaklara halkı dökeceksin. Bu ne perhizli lahana turşusu? Sen suçlu olmayacaksın. Ondan sonra o çoluk çocuk, o enayi sürüsü, onlar suçlu olacak. Asıl hain kimdir arkadaşlar? Onu söyleyeyim bana. He, kimdir? Niçin bunları konuşmuyoruz? Bir ara kamuoyu başladı. Kahrolsun PKK. Tamam, zaten kahrolmuş. Bunlar Allah vermiş belasını. Yani bunlar Allah'ın dergahından da kovulmuş. Ama o meydanda efendim bağıranlar, kahrolsun PKK diyenler yanlış diyorlar. Oynanan oyun o gün neydi? Türk'le Kürtleri karşı karşıya getirip bir iç savaşı çıkarmak. O değil miydi? Biz hatırlarsanız müdahil olduk. Yanlış yapıyorsunuz.
Hayır, bazı insanların yanlış düşünceleri de olabilir. Bunlar Kürt de olmuş olabilirler. Ama bu eylemi onlar hak etmedi ki. Bunları kim teşvik ediyor? Kim tahrik ediyor? Sokağa kim döküyor? Kim organize ediyor? Ve biz hep maşayla uğraştık. Onun için de bugüne kadar sevgili arkadaşlar ne yapamadık? Bu olayların önüne geçme imkan ve fırsatını asla bulamadık. Bu kafayla da gidersek asla bulamayız. Peki yapılması gereken şey nedir? Bıçakla keser gibi yabancı iradenin yönlendirmesine son vermek lazım. İrtibatını kesmek lazım. Sözleşmesini, anlaşmasını, konuşmasını kesmek lazım. Bunu yaptığın zaman göreceksin, olay birden yüzken bire düşecek. Bir de sıfırla kendisini çarpacak. Bir sıfır ne eder? Sıfır. Ha, bu bir ay içinde olur, 3 ay içinde olur, 5 ay içinde olur. Ama o kol kesilmeden, o irtibat, o anlaşma, o görüşmeler, o sözleşmeler araya girip de irtibatı kesmeden yapılan bütün hareketler beyhudedir. Anlaşıldı mı? Şimdi ne yaptılar? Onlara siz durun bakalım. Düğmeye bastılar. Durun dediler. Bizim bu Kuzey Irak bölgesinde halletmemiz gereken bir mesele var. O sizinkinden daha evla. Esasen bu hukuki bir zemine kavuşursa bilesiniz ki siz de hukuki bir zemine kavuşacaksınız. O zaman da bombayla, kavgayla işi halletmeyeceksiniz. Demokratik yolla, daha önce biz meclislerinden bunları çıkardık. Neyi çıkardınız? Self determinasyon yasalarını çıkardık. Bunlara bakmayın siz, bunlar böyle esip gürler ama kafaları çalışmaz bunların. Biz bunların mecliste toplananlarını istediğimiz yere getiririz, getirdik. Ya böyle konuşuyorlar, haberiniz var mı? Geçen hafta ne dedim ben burada size? Benim istihbari bilgilerim bunlarınkinin çok üstündedir. Öyle gizli gizli duyuyorum, alıyorum onları. Size şimdi naklediyorum. Bize diyorlar bunlar çok enayi, çok kafasız. He vallahi demeleri de caiz. Bu kadar aptallık olur mu yahu?
Bu kadar aptallık olur mu? Sen elindeki sermayeyi adama kaptıracaksın. O sermayeyi sana karşı kullanacak. Ondan sonra kendi evladınla boğuşacaksın. Suçlu kimdir? Seni boğuşturandır. Türkiye'nin, merak etmeyin, birkaç gün daha çok enteresan açıklamalarım olacak. Birkaç gün daha sabredin. Türkiye'nin meselelerinin sağlıklı çözümü, bu meseleleri ortaya koyan menfur niyetlerin kesilmesine, menfur olayların, dış kaynaklı olayların tamamen tüketilmesine bağlıdır. Biz iç meselelerimizi kendimiz hallederiz. Bunda hiçbirinizin kuşkusu olmasın sevgili arkadaşlar. Anlaştık mı? Evet, bu kadar herhalde yeter. Hangi bakımdan? Terörü anlatma bakımından. Zaten elhamdülillah terörle yatıyoruz. Terörle kalkıyoruz. Sade biz yatıp kalkmıyoruz. Bütün bu coğrafya yatıp kalkıyor. Bu iş aynı zamanda ahir zamanın da bir alameti olsa gerek. Böyle hainler çıkacak, gelecek yüzüne gülecek. Sen de o hainle sarmaş dolaş olacaksın. Suçlu başkası olacak. Bu da ahir zaman alameti. Bunu biliyor muydunuz? Yani nereyi tutarsak dökülüyor arkadaşlar. Efendim, işin ekonomi boyutuna girdiğimiz zaman bundan daha da kötü. Efendim, hangi boyutuna girer? Sağlık boyutu öyle, sosyal yardımlaşma boyutu öyle, efendim eğitim boyutu öyle. Her taraf döküldü gitti. Aklımızı başımıza devşirmemiz lazım. Önümüzdeki bu mahalli seçimlerde halkın mutlaka bir viraja girmesi gerekir. Anlaşıldı mı? Bunu artık hangi lisanla yapacaksanız şimdiden hazırlıklarınızı tamamlayın, yola çıkın. Bu mahalli seçimlerde bu virajı millete aldırmaya çalışın. Olmazsa ne olur? Olmazsa olacak olan şey, efendim, bilmiyorum, Orta Asya'yı bilen var mı içinizde?
Ya oraya gideceksiniz, ya Müslümanız işte Mekke Medine'ye gideceksiniz. Mekke Medine'ye de gitseniz postu kurtaramazsınız. Orayı da dörde bölüyorlar. Biliyor musunuz? Orasını da buray üzerinde hesabı olanlar dört ana bölgeye tahsis etmişler. Hatta kim nerede baş olacak bunlar dahi şu anda orada belli. <clears throat> Yani bu coğrafyanın insanına huzur yok. Ehli Salip kaç yıllık savaştı bu? Bush ilan etmişti. Kaç yıllık? 70 yıl sürecek olan savaşa çıktı. Herhalde kıyamet zilinde savaş bitecek. Şimdi o noktaya gelmeden biz de üzerimizi ifa edelim diyorum. Sakın yese kapılmayın. Ümitsiz olmayın. Biz en büyük gücüz. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Bunu çıkarmadığımız, buna inandığımız müddetçe başlarken, yola çıkarken ne söyledik? <clears throat> Bu vatan bizimdir, bizim kalacaktır. Bizim kalacak. Gece gündüz 24 saat çalışırsak arkadaşlar. Öyle çalışmanın ve işte suresi olmayacak. 24 saat. Gece saat 3'te telefon çaldı. Buraya geleceksin. Kalkıp geleceksin. Bir asker gibi. Şuraya gideceksin. 2'de telefon çaldı. Gideceksin. Ha böyle oldu mu? <clears throat> Yeminle konuşuyorum. O zaman bu vatanda kimin hesabı olursa olsun mutlaka onun gözü çıkacaktır. Gözsüz kalmaya mecburdur arkadaşlar. Bunu da böyle bilesiniz. Zaten dikkat ederseniz <clears throat> olaylar o kadar gün ışığına çıktı ki hep bu adamlar bizimle uğraşıyorlar. Niye uğraşıyorlar? Şimdi koltuklarına bakıyorlar. Baktıkları koltuklara kendilerini layık görmüyorlar. Diyorlar ki bu koltuk olsa olsa bu bağımsız Türkiye'lerin olması lazım. Şimdi bir insanın veya bir partinin büyüklüğünü nasıl tespit edeceksiniz? Soru. Hazreti Adem'in şeytanı Hazreti Peygamber'inki kadar büyük müydü? He? Yok. Hazreti Adem'in şeytanı işte bir ağaçtan onu kandırdı. Öyle değil mi? Küçücük bir şeytandı. Ama Resulullah'ın şeytanı bu.
Şimdi insanların biraz da büyüklüğü, tezlerinin gücü rakipleriyle ortaya çıkar. Yani bakarsın. Size şimdi kim rakip? Yani kim sizinle kavga ediyor? Kim sizi silmek istiyor? Koltukta oturup bu koltuk onlara aittir düşüncesini kalbinden çıkarmayanlar sizinle kavga ediyorlar. Kendilerine oturdukları koltuğa gerçekten layık görmüyorlar. Yani siz en büyük mevkilere layık olduğunuzu bizzat onlar itiraf ediyorlar. Ne ile? Yaşadıkları bu halle. Şimdi gelin, var mısınız? Sizin koltuğunuzu tekrar geriye almaya var mısınız? Hadi bakalım. Varız tabii. Ha. Bu insanlar ama efendim bunun arkasında Avrupa var, bunun arkasında Amerika var, bunun arkasında orası var, burası var. Bunun arkasındakilerden hiçbir şey olmaz. İyi bunu bilelim. Göreceksiniz hiçbir şey olmadığını onlar da yaşayacaklar. Bunların arkasından hiçbir şey olmaz. Ha, bir hayalle, bir vehimle, bir gölgeyle maalesef yüce milletimizi ikna edip serapta yürütmeye çalışıyorlar. Koşuyorlar, koşuyorlar, su göründü. Allah Allah. Ya değilmiş. Biraz daha koşuyorlar, koşuyorlar. Su göründü, değilmiş. Ekonomileri böyle değil mi? Şu zaman düzlüğe çıkacağız. Koş babam koş, koş babam koş. Değilmiş. Bir hücumda, bir hücumda milletin anası dini ağladı. Cebinde verecek bir şey kalmadı. Vergi yağmuruna millet tutuldu. Ha şimdi millet de biraz da bunu hak etti. Değil mi? Sen çocuğuna maaş vereceksin. Kendine maaş vereceksin. Hastasını tedavi edeceksin. Geçim garantisini noter tasdikli senetle vereceksin. Sana arkasını dönecek. Kaderinde sillesini elbette böyle yiyecek. Bir çuval kömüre tav olursan, efendime söyleyeyim, yazın ortasında yanarsın, kışın ortasında da donarsın. <laughs> Bu iş budur. Bizim milletimiz de ariftir. Hatasını anladı mı da bir anda ondan geriye döner ve dönüş başlamıştır. Ancak vazifeniz başında olursanız. Anlaşıldı mı? Vazifenizin başında olursanız. Sizi tebrik ediyorum. Tekrar kutluyorum. İkili çalışmalarınızla sizleri baş başa bırakıyorum.